Beraber çok işler yaptık, beraber çalıştık. Kendisi çok iyi bir insandı. Akşam beraber oturduk, çay içtik. Sabahleyin böyle bir olay olduğunu duyunca çok üzüldük. İnanamadık yani böyle bir şeyin bir arı sokmasından vefat etmesi bizi çok üzdü. Mekanı cennet olsun.
İbrahim Küçük bizim eski evimizden annemin orada komşumuzdu. Kendisini çok severiz, sayarız. Bir akşam öncesinde de oturduk, çay içtik. Kendisini parka davet ettik çay içmeye. Ertesi gün arı sokmasından dolayı bir olumsuz vaka gelişti. Kaybettik, vefat etti. Sevdiğimiz, saydığımız bir abimizdi. Allah rahmet eylesin. Yattığı yerler nur olsun. Mekanı cennet olsun inşallah.